Sevgili izleyenler, Sultan Abdülhamid Han unutulmadı, kabri başında da dualarla anıldı.
Osmanlı İmparatorluğu'nun 34. padişahı olan 2. Abdülhamit Han vefatının 103. yıl dönümünde Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualarla yad edildi. Devlet-i Aliye Ocakları tarafından her yıl düzenlenen programa Türkiye'nin birçok ilinden çok kişi katıldı. Devleti Aliye Ocakları Genel Başkan Vekili Ahmet Dizdar, biz her sene Abdülhamit Han'ın huzuruna gelerek onu hayırla yad ediyoruz açıklamalarında bulundu.
Bizler bugün Abdülhamit Han'ın türbesindeyiz. Çünkü 10 Şubat Sultan II. Abdülhamit Han Hazretleri'nin ahirete irtihalinin 103. Seneye devriyesi. Bizler de candan dedemiz olan Abdülhamit Han'ı Türkiye genelindeki teşkilatlarımızla beraber bugün ziyarete geldik.
Devlet-i Aliye Başkanı Dizdar, Abdülhamit Han'ın Osmanlı'nın en buhranlı dönemlerinde tahta çıktığını belirtti.
Sultan Abdülhamit Han Osmanlı'nın en buhranlı dönemlerinde tahta çıkmıştı ve tahtı hak ederek çıkmış, 33 sene boyunca da en güzel şekilde Osmanlı'yı ve İslam'ı temsil etmişti.
İkinci Abdülhamit Han Hazretlerinin 3. kuşak torunu olan Abdülhamit Kayıhan ise İstanbul Çemberlitaş'ta bulunan dedesinin kabri başındaydı.
Sultan Abdülhamit Han'ı anlamak aslında her şeyi anlamak olacaktır. 100. yıl vefatını burada hep beraber Türkiye'nin ve hatta yurt dışından gelen dostlarla beraber bugün burada eda ettik, iade ettik. Hep beraber gerçekten diyoruz yani Sultan Abdülhamit Han, şöyle bir baktığımızda dünyanın en iyi siyasetçisi olarak görüyoruz. Yani bazen diyorum ki acaba Sultan Abdülhamit Han gibi bir siyasetçi olabilir mi? Diyorum çok zor ama belki onun yolundan gidenler vardır.
Abdülhamit Han döneminde Siyonistlerin kötü niyetli olduğunu belirten Kayıhan, başarılı olamadıklarını belirtti.
Biliyorsunuz yani Sultan Abdülhamit Han döneminde çokça Siyonistler uğraşmaya çalıştı bayağıca. Ama tabii ki başarılı olamadılar. Malumunuz üzere Sultan Abdülhamit Han'dan bugüne kadar şöyle bir bakalım. Değil mi? Gerek ülkemize gerek dünyaya nasıl mesajlar vermiş. O yüzden inşallah onları sürekli yapmış olduğu ve bırakmış oldukları bütün güzellikleri aslında iyice bir öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ki zaten bazen kitap yazıyoruz. Kitap bile yazarken Sultan Abdülhamit Han'ı elimiz kalemi, yani elimle kalemi tuttuğumuzda bile gerçekten çok heyecanlanıyoruz. Ki yani türbede nasıl heyecanlanmayalım?